Karşılaşmayı Zekai Töre yönetiyor. Sertan Alkın ve Emre Çevikdal yardımcılıklarını yaparken Ferhat Tuna dördüncü hakem olarak görev yapıyor. Zekai Töre son kontrollerini yaptı. Yardımcılardan onayını aldı ve çalan düdüğüyle doksan dakikayı başlatıyor.
Savunma boşta kalan top, gol pozisyonu, vuruş kaleci İrfan. Lefke takımı yine Yılmaz'ın olduğu nokta. Yılmaz topla buluştu. Çibuzar topla buluştu. Şut pozisyonunda Çibuzar vuruyor top üstten dışarıda. Rakip yarı sahaya yerleşiyor Lefke takımı. Ara pası Aziz. Topla hareket halinde Aziz yaptı ortasını uzak kale direğine doğru, top dışarıda mı? Devam diyor yardımcı hakem. Bir an bayrak kalkacak mı diye baktık Yılmaz'ın vuruşunda. Savunma. Cemal.
Döndü yüzünü kaleye Bayram. Bekir'le bir duvar pası. Bayram solunu aldı. Ara pası. Açıldı top. Musa girdi topun altına. Yaptı ortasını kaleci İrfan. Şimdi Çibuzar yerde kaldı. Musa devam ettiriyor oyunu Zekai Töre. Bekir. Bekir. Bekir girdi ceza alanına. İyi girdi araya ama kaptırılan top İrfan kaybediyor. Şimdi etkili gelebilir Lefke takımı. Çibuzar, Aziz, ara pası, sol çapraz, Çibuzar açısı daraldı. Dokunan Gökhan, kale vuruşu.
Mustafa'dan Yakup yaptı ortasını. Boşta kalan top Astrop. Sonrasında Kaan bayrak kalktı bu arada. Bayrak kalktı. Kaan'ın pozisyonu için offside kararı. Cemal. Şimdi Arda yerde kaldı. Kalkan bayrak var.
Çok net faul bu. Buna kart bile verilir.
Faul. Kart beklentisi. Yedek kulübesi bir anda ayağa kalktı Göçmenköy'de ama bu arada Yılmaz'la Samet arasında bir gerginlik.
Evet. İşte gereken kararı vermezseniz oyuncular işte böyle birbirlerine girerler ve kendileri ceza kesmeye kalkarlar.
Hemen serbest vuruş kullanıldı. Kaan baskı var şimdi. Kaan gidemedi. Topu saklamaya çalıştı. Behiç bu arada Kaan ikili mücadele o noktada Samet'le.
Doğru karar. Faul yapan Samet.
Samet, e, ama tepkiler bu kez Göçmenköy yedek kulübesinden. Samet yerde kaldı bu arada. Eliyle bana vurdu şeklinde.
Çekerek indirdi aşağı Kaan'ı.
Evet. Faul kararı.
Şimdi Musa. Musa driblingle topu taşıdı. Musa sert bir vuruş dışarıya. Mustafa güzel bir pas. Kemal sol kanat, sol çapraz. Vurdu. Yusuf'un dokunuşu direkten dışarıya gidiyor. Yılmaz var topun arkasında. Çeyrek daireye topu dikti.
Yaptı ortasını ön direğe doğru. Kaan vurdu, dışarıya gidiyor. Arda arda iki net gol pozisyonu Lefke adına. Taç Göçmenköy'ün. Ve çalan düdükle ilk kırk beş dakika sona eriyor.
Düdüğünü çaldı ve ikinci devre maçta başlıyor. Şimdi Yılmaz pası Çibuzar. Çibuzar yerde kaldı, faul.
Faul. Net. Şimdi geldi işaret. Yılmaz geliyor top üzerine. Yılmaz barajı geçen top direğe vuruyor, dışarıya çıkıyor. Ee, ekip arkadaşların çok güzel bir kare paylaşmışlar.
Evet e, sevgili Çenan Orben, Hasan Topaloğlu, Ahmet Okan bu arada
Faul verdi. Bu arada evet yerde kaldı Arda yanılmıyorsam.
yerde kaldı. Evet.
Sağlık görevlilerini acilen oyun alanına çağırdı Zekai Töre.
Çabuk hareketlendi Mustafa. Yaptı ortasını, boşta kaldı. Eyüp vuruyor top üstten dışarıda.
İlk topla buluşması gol oluyordu.
Evet. Rakip yarı sahada Lefke takımı sağ kanat. Şimdi sıyrıldı. Mustafa'ya bıraktı. İçeriye orta şut ve gol! Çibuzar dakika yetmiş. Lefke bir sıfır öne geçiyor. Savunmadan da sekti top. Kaleci Yusuf kontrpiyede kaldı ama top ağlara gitti, gol. Oynamıştı ama bu hafta belli ki golle döndü.
Yapılan orta. Alaaddin dönen top. Okan vurdu. Cebuzar'a pas oldu ve gol oluyor. Sertan Alkın'a baktım. Sertan Alkın golü verdi ve skor iki sıfır oluyor. Lefke bu golle rahatlıyor.
O da yukarıya çıkacak.
Musa yaptı ortasını. Arka nokta Arda. Bakıyorum gol. Veriyor yardımcı hakem. Skor iki bir oluyor. Mustafa Gezer golü atıyor. Buradan görebildiğim kadarıyla.
Solda Eyüp, boşta Aziz'i gördü. Aziz, Aziz gol pozisyonu. Aziz yerde kaldı, penaltı. Yakubu Mali'nin müdahalesi, Aziz yerde kalıyor, penaltı, sarı kart. Yakubu Malik sarı kart gördü. Dakika seksen yedi. Topun başında dakika seksen sekiz. Düdük çaldı. Yılmaz Şifa geliyor, vuruyor topu ağlarda, gol. Yılmaz Şifa topu ağlara gönderiyor. üç bir oluyor skor.
Şimdi Cibuzar. Cibuzar topu taşıyor. Alaaddin'le mücadelesi. Taç.
Bir an korktum Sertan Alkın'ı alıp götürüyor mu diye Çibuzar ama evet.
Taçı Lefke'ye verdi. İki hakem de faul kararı çıktı.
Faul, evet. Sertan Alkın taç verdi ama Zekai Töre
Kemal Uçaner'le diyaloğu.
Yani taç verdiği için Serkan Akın'a tepki gösteriliyor.
Kart çıktı.
Evet.
Zekai Tören'in sarı kart Kemal'a. Nereye? Hiçbir takım arkadaşının olmadığı noktaya. Ve çalan düdükle de doksan dakika sona eriyor değerli futbol severler. Bu kritik karşılaşmanın galibi üç birlik skorla Lefke oluyor. üç puanı hanesine yazıyor. Göçmenköy çok kritik bir maçı puansız tamamlıyor.